Ben Maçka'da sahneye çıktığımda hep aile albümünü anımsıyorum. Benim çocukluğumda salonlarda aile albümleri vardı. Çocukluğumda salondan içeri giren kaç kişi var? Salonun kapısından içeri girebilen kaç kişi var? Yasaktı bak, bir el kalkmadı. Bizim ev iki yatak odası, bir mutfak ve bir salondan oluşuyordu. Ama ben salonu yıllarca göremedim. Çünkü abimle benim salona girmemiz yasaktı. Bizim evde telefon vardı, hiç görmedim. Salonda duruyordu. Sesini duyuyordum. Salona girmemiz yasaktı. Ancak misafir geldiğinde elini öpmemiz için salona girmemize izin vardı. Girerdik, başımız önünde. O sırada böyle etrafa bakardık ne var ne yok diye. Ha salon. Öperdik. Çıktık o kadar. Salonda bütün ilişkimiz bu. Yavuz Selim İlkokulu'nda okuyorum. İkinci sınıftayım. Haberleşmeyi işliyoruz. Konu haberleşme. Çocuk haklı, ben anladım ne demek istediğini. Annesi ama yapma, burası sıcak, bunaldım diyor. Anlıyorum çocuk dilinden. Bir politikacılar anlamadım. Öğretmen ilkokul ikinci sınıfta haberleşme izliyoruz, işliyoruz. Telefon, konu telefon. Sınıfa döndü öğretmen, dedi ki, kimin evinde telefon var? Baktım arkada bir arkadaşım var, Zeynep. Bir de o el kaldırdı. 40 kişiyiz ha. İki kişinin evinde telefon var. Bak, karizmayı düşünsene. Şimdi bu artık günümüzde karizma değil mi? Yani cep telefonu var, benimki şeyli var. Dinliyorsun, fotoğraf çekiyor, makineli var ya. Hayır, o zaman bu. Benim evde telefon var. Öğretmen döndü bana dedi ki, Sunay, senin evin okula yakın. Hemen Yavuz Selim okulun bir arkasındaydı bizim evimiz. Zeynep'in evi uzak. Annene söyle, yarın bütün sınıf sizin eve geleceğiz, telefonu göreceğiz. Ya telefon salonda. Annem bizi sokmuyor. Koca sınıf. Gece yarısına doğru beni buldular. Boztepe Karakolu. Bekçiler, polis. Eve gidemiyorum. Korkudan Tekke Camii'nin önündeki düzlükte ağlıyorum. Hava karardı. Akşam ağlıyorum. Annem babam diyor, oğlum ne oldu, bir şey mi oldu? Ağlıyorum. Oğlum ne oldu oğlum, biri sana bir şey mi yaptı? Ne oldu lan? <laughs> Öğretmen dedi ki, Dedi. Mesele öğretmen. Hayret, öğretmen de iyi bir insan. Ne oldu, ne dedi sana öğretmen? Yarın sizin eve telefonu görmeye geleceğiz dedi. Annem döndü ve ne dedi biliyor musun? E gelsinler oğlum, ne var bunda? Anne, abim ve beni daha bir kere salona sokmayan sen, koca bir sınıfı salona nasıl alacaksın? Ve o gün hayatımın en karizmatik gününü yaşadım ha. 25.80 telefon. Hiç görmedim. Bir o gün gördüm, yeşil renkteymiş. Bir sehpada duruyor. Sehpa, telefonun üstünde annemin bir örtü. Bu tam bir Türk kültürüdür. Regülatörler aldık televizyonun altına, hatırladınız mı? He? Üstüne ne yaptınız? Örtü. Örtü. Ben telefonun arkasındayım. Sehpanın bir yanındaki kanepede işte annem oturuyor, öteki tarafta öğretmen. Bütün sınıf teker teker giriyor. Ben avizeyi kaldırıp arkadaşlarımın eline veriyorum. Onlar böyle kulağıma getiriyor, geri koyuyor. Karizmaya bak be. Hayatımda telefonla tek karizmam o oldu. Başka da olmadı. Siz bu Titanic'i o filmden dolayı tanıdınız, hatırladınız ya. Ben ondan önce bunu çok seviyorum. Daha o film gelmeden Türkiye'ye ben Titanic'le ilgili çalışmalar yapıyordum. 9 yıl batan gemileri anlattım o kitabımda. Henüz daha o film yok. Benim sevgilim Titanic'ti. Kitabın kapağına Titanic'i koyacaktım. Birdenbire bu çıktı geldi böyle. Hatırladınız değil mi? Romantik. Halbuki adam affedersiniz düpedüz Fordçu. Yani biz bunu otobüslerde, minibüslerde yaptık, sapık olduk. Elin Hollywood'lusu yaptı, romantik oldu. Demek ki bizim hareket doğru, taşıt yanlış. Son derece kötü, son derece kötü bir filmdi. Son kötü bir filmdi. Her şey baştan aşağı yanlış. Titanic dünyada tarihi eser kaçıran bir gemiydi. Ambarları, güverteleri tarihi eserlerle dolu. Hiçbiri kayıtlı değil. Dünyayı soymuşlar, Amerika'da açık artırmaya götürüyorlar. Filmde bu var mıydı? Binlerce tarihi eser vardı içinde. Ve Titanic'in içinde bir şairin el yazısı kitabı vardı. Ömer Hayyam. Hayyam'ın el yazısı rübaileri Titanic'le beraber Atlas Okyanusu'na gömüldü. Çok zengin bir Amerikalı onu koleksiyonuna götürüyordu. Okyanusun dibine gitti. Yine o Kaptan Smith'in hani o köşkü var ya, Kaptan Köşkü, Kaptan Smith aksakallı gördünüz değil mi?
O köşk öyle boş değildi. Kaptan Smith'in köşkü tarihi eserlerle, dünyanın dört bir yanından kaçırılan tarihi eserlerle doluydu. Ve Kaptan Smith'in tam arkasında, o geminin dümeninin arkasında bir mumya vardı. Mumya, Mısır mumyası. Hani Mısır mumyaları var ya böyle ayakta tabut şeklinde. Onlardan bir tane vardı. Önünde Kaptan Smith. Mumyanın önünde ne yazıyordu biliyor musunuz? Aynen şu yazılıydı. Hadi artık uyan ve sana bu kötülüğü yapanlardan intikam al. Ya, kehanet gerçekleşti. Gemi buzdağına çarptığında mumya da dan Kaptan Smith'in kafasına. Titanic'e bilet alıp elinde Titanic'in bileti olduğu halde ona binemeyen tek yolcu Doktor Besim Ömer Paşa'dır. Besim Ömer Paşa'nın hayattaki değeri elbette ki Titanic'i kaçıran yolcu olması değil. 1892 yılında Besim Ömer Paşa hem de sarayın bahçesinde Gülhane Parkı'nda ilk viladethaneyi kuruyor. Yani ilk doğum hastanesini kuruyor. Herkes oturmuş sessiz. Birdenbire Besim Ömer Paşa içeri giriyor. Çok içeri giriyor. Çok özür dilerim. Affedersiniz. Özür dilerim bayanlar bak. Çok özür dilerim efendim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Herkes rahatsız. Birileri diyor ki ya bu adam bunu hep yapıyor. Çok özür dilerim diyor. Çok özür dilerim. Sahneye çıkıyor. Çok özür dilerim. Geç kaldım. Yetişemedim. Özür dilerim. Orada haç asılı. Kızıl haç. Ve hemen Besim Ömer Paşa çantasını açıyordu. Tut şunu. Çok özür dilerim. Geç kaldım. Özür dilerim. Çok özür dilerim efendim. Affedersiniz. 100 yıl öncesinde salon nasıl tepki gösteriyor? Yuhlandı. Yuh! Adam taş yedi. Yuh! Yuhluyorlardı. Besim Ömer Paşa asıyordu Kızılay'ı, diyordu ki bakın biz sizin değerlerinizi, simgelerinize saygılıyız. Ama siz de bizim kültürümüzü, simgelerimizi öğreneceksiniz. Bizim için sağlık bir Kızılay'dır. Her toplantıda bunu yapıyordu. Ve bugün bütün dünya Kızılay'ı tanıyorsa bunun da bedeli ödenmiştir.